Merhaba iki bin yirmi bir tayfa. on yedinci günümüzde soru çözümleriyle yine birlikteyiz. Bugün e, farklı olsun diye bir biyoteknoloji sorusu koymak istedim. E, biyoteknoloji biliyorsunuz genetik e, kısmında bize işlenen ek bir alt ünitedir. Ve burada bize bir ön bilgi verilmiş. Biyoteknolojik yöntemler yüksek verimli ve üstün nitelikli bitkilerin yetiştirilmesinde, yani bitki ıslahında önemli olanaklar sunmaktadır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu ister hayvanda ister bitkide olsun. Genetik ıslah dediğiniz zaman canlının çevresel koşullara karşı aşırı dayanıklı olmasını sağlar. Ama soru kökünde bize ne diyor? Amaçlamaz diyor. Şimdi Adana şıkkında daha verimli olmasını sağlar kesinlikle. Ortama daha dayanıklı olmasını sağlar. Evet deriz. Zararlı böceklere karşı direnç kazanmasını sağlar. Evet. Soğuğa dayanıklı olmasını sağlar. Evet. Yani biz bu dört özelliği genetik ıslah çalışmalarında amaç olarak ediniriz. Fakat bitkinin topraktan organik besin almasını sağlama acaba derim. Neden? Çünkü organik besinleri bitkiler kendi sentezlemiyor mu? Dolayısıyla organik almasına ihtiyacı yoktur. Cevabımız Denizli'dir diyebiliriz. Şunu da unutmayın. Özellikle arkadaşlar e, genetik e, çalışmalarda, biyoteknolojik çalışmalarda aslında amaç bu gelişen, e, sürekli büyüyen insan popülasyonunun beslenme olanağını karşılayabilmek için çeşitli besin gruplarının daha dayanıklı ve her mevsim üretilmesini sağlamaktır diyebilirim. İkinci sorumuz kemosentez sorusu. Kemosentez biliyorsunuz yapan canlılarımız sadece nitrit ve nitrat bakterileridir. Yani sadece prokaryotlar yapar diyorduk. Ve onlar ne yapıyordu? Amonyağı önce nitrite sonra nitrata dönüşüyor, dönüştürüyorlardı. Peki bunu yaparken oksidasyon gerçekleştirdikleri için ürettikleri enerjiyi de kendileri için karbondioksit suyu birleştirip kendileri için besin üretebiliyorlardı arkadaşlar. Ve bu herhangi bir ışık enerjisine sahip olmadıkları için de rahatlıkla yedi yirmi dört gerçekleştirebiliyorlardı. Ve bu grafikte de o verilmiş. Yani sıfır yirmi dört saat aralığında kemosentetik bakterilerin birey sayısındaki artış ve azalışları vermiş. Ama soru kökünde bize diyor ki saat on iki ile on sekiz aralığında, yani şu aralığımızda birey sayısının azalması ortamdaki hangi faktörün azalmasına neden olabilir diyor. Azalmasıyla oluşabilir diyor. Şimdi şöyle baktığımızda ilk öncülümüz ışık şiddeti. Peki kemosentetik canlıların ışık şiddetine ihtiyacı var mı? Kesinlikle yok arkadaşlar. Peki karbondioksit miktarı azalırsa bu otomatik olarak kemosentetikleri olumsuz etkiler. Oksijen miktarı azalırsa kesinlikle olumsuz etkiler. Amonyak azalırsa olumsuz etkiler. Bakın dikkat edin, az önceki şu reaksiyonlarda biz aynı zamanda oksidasyon dedik, karbondioksit kullanır dedik, amonya nitrit ve nitrata dönüştürür dedik. Dolayısıyla cevabımız iki, üç, dört Edirne deriz. Üçüncü sorumuzda yine bir bakteri. Bugün sizi bakterilere boğmuşum. Bakterinin sitoplazmasında ve e, bırakıldığı ortamdaki glikoz, glikojen ve vitamin e, miktarları tamamen e, tabloya bağlı kalacağız, çözeceğiz. Tabloya baktığımız zaman glikoz miktarı ortamda çok daha düşük. Glikojen miktarı eşit, vitamin miktarı ortamda daha büyük. Dolayısıyla bu bakteri eğer glikozu almak isterse kesinlikle ne yapacak? Aktif taşıma yapacak. Peki glikojen eşit oranlıysa glikojeni almak isteyecek mi? Hemen duyar gibiyim, sakın atlamayın. Aa, evet hocam endositoz yapacak, fagositoz yapacak. Hayır arkadaşlar. Kesinlikle glikojeni almaz. Neden almaz? Bakterilerin hücre duvarı onların endositoz yapmalarını engeller. Kesinlikle buna düşmeyin. Daha sonra vitamini almak isterse basit difüzyon rahatlıkla kullanabilir. O zaman birinci olayımız, yani aktif taşıma ile glikoz alma kesinlikle gerçekleşir arkadaşlar. Çünkü glikoz onlar için bir besin kaynağıdır. Plazmolize uğrama olabilir arkadaşlar ama olmayabilir de, net bir şey demiyoruz ama kesinlikle ifadesi sorun kökümüzde olmadığı için gerçekleşmez diye biliriz, gerçekleşebilir de diyebiliriz. O yüzden plazmolize uğrama olayı özellikle yoğunluğuna bağlı olarak belki dış ortam daha hipotonik e, aldığında daha hipertonik hale gelebilir. O yüzden uğrama ihtimali vardır diyebiliriz. Fagositoz ile glikojen alma ne oldu? Gerçekleşiyor muydu? Asla gerçekleşmiyordu. Çünkü onlar endositoz yapamıyorlardı. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç oluyordu. Yarın on sekizinci günde karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma katkılarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.